Yani aranız hiç düzelmedi öyle mi?
Aslında ilk başlatan oydu.
Hayır, ilk başlatan sendin.
Buttercup, seni götürmekten vazgeçtim.
Ne? Evet.
Görünen o ki güvenebileceğim bir tek kişi var, o da Frederick. Frederick!
Hadi Babs, artık karar vermelisin, hadi. Aa!
İkimizden birini seç artık.
Yeter! Frederick!
Pekala, bu işi çözmenin bir tek yolu var. Rap savaşı. Babs hakem olacak.
Durun ne?
Aa, evet. Benim adım Blossom olmam, ben asla astım.
Durun! Rap savaşı falan yok. O kadar açgözlüsünüz ki buraya neden geldiğimizi bile unuttunuz. Başkanı bulmamız gerek. Ay ay. Frederick yardım et.
Vay canına, amma yardım etti. İyi ki ekibimizin bir üyesi olmuşsun. Oh, Tanrım.
Biz, yani ben bencillik ettim ve asıl amacımızı tamamen unuttum.
Kavgalar ve kilit oyunlarına kendimizi iyice kaptırdık ve...
Seni zor durumda bıraktığımız için çok üzgünüz.
Aa,
Merhaba kızlar.
Sen buraya...
buraya nasıl?
O canavarlar nasıl oldu da seni yemedi?
O canavarlar çok sevimli. Turşularıma deli oluyorlar.
Yani canavarların sakin olması için tek yapman gereken onlara turşu vermek.
Evet. Ve bu son turşumdu.
Pekala, gitme zamanı. Seni zor durumda bıraktığımız için üzgünüm.
Sorun değil kızlar. Ama sanırım konsere kimi götüreceğime karar verdim.
Lütfen ben olayım, lütfen ben olayım.
Lütfen ben olayım, lütfen.
Yoksa ben miyim? Benim değil mi? Ben olduğumu söyle, ben olduğumu söyle.
Hey, bu şarkı bir numaralı hayranımız için Bubbles.
Evet.
Aa.